Şimdi herkes hazır mı?
Evet.
Herkes hazırsa başlayacağız şimdi.
Başlıyorum.
Anlatıyorum. Şimdi bu oyunda benim her dediğimi yani ben ne yaparsam onu yapacaksınız.
Tamam.
Eksiksiz. Yaparsanız istediğiniz ne isterseniz yani aklınıza gelebilecek her şeyi alacağım ya da yapacağım. Tamam mı? Oyuna başlayalım hazırsanız.
Tamam.
Tamam.
Yani challenge gibi.
Evet.
Sen kazanırsan
Hepsini şimdi onda değil mi?
hani indirip kaldırmak var mı içerken?
Kimse kazanamadı.
Ben söylemiştim. <laughs> İstediğiniz her şeyi yapacağım demiştim.
Bir daha başlayalım.
Anne bir daha oynayalım.
Anne bir daha yapalım. Ama onu yaptığını nereden bilelim biz? Nereden? He?
Anne söylemedin ki.
Nereden?
Hı.
Ya öpücük verme.
Ama nereden yapacağını?
Ya evet ya. Anne bir daha oynuyoruz.
Aa, Nereden yapacağımızı nereden bilelim?
Ya anne bir daha.
El sallayalım kanala.
Anne bir daha oynuyoruz.
El sallayalım.
Olmadı. Hayır bir daha oynuyoruz.
Hı.
Mert düzel. Abi.